Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 108-110 gen kutu açacağız. Gidiyoruz. Toti etkinliğine gidiyoruz. Stoper. Eder Milito'yu alıyoruz. Milato pardon. Arkadaşlar müthiş bir performans. 109'luk Eder Militao. Size nasıl arkadaşlar? Ve değer 21 milyon. Arkadaşlar değiştireyim mi bununla yoksa değiştirmeyeyim mi? Kadıoğlu ile arkadaşlar ben bunu değiştireceğim. Daha aktaralım. Şuraya git. Bunu koy. Bas bakalım. Oha, 112'lik oluyor lan. Kaça düştü? 106. Ama sıkıntı yok. Hatta bir daha bakalım bir. Şey güzel. Bir daha gidelim. Böyle düşük olduğu için. Arkadaşlar yeni karakterimiz Eder Militao. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şansımıza güzel bir karakter geldi. Kötü değil. Görüşürüz.